Bab başlığı Bâbut tenkili limen ekserel visale. Visalı çoğaltan kimseye karşı tenkil, kınama, azarlama. İlk okuduğumuz hadiste üst üste visal yapan kimseleri Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iyice zora sokarak kendisinin de visal yaptığını ta hilal gözükünceye kadar. Hilal gözüktüğünde de eğer hilal gecikseydi devam ederdim diyerek kendisine özenip visal yapanları eleştirmiş veya işte kınamış. 1865 nolu hadisteyiz. Haddesena Yahya ibn Musa. Bize Yahya bin Musa anlattı. Haddesena Abdurrezzak, bize Abdurrezzak anlattı. An Ma'mer'in, o da Ma'mer'den. An Hemmam'in, o da Hemmam'dan. <clears throat> Ennehu semi'a Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Kendisi Ebu Hureyre radıyallahu anhu işitmiş. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. O da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den kâle demiş ki İyyâkum vel visâle. Siz siz olun, sakın ha visal yapmayın. Merrateyni ya iki kez böyle uyarmış. Kîle ama demişler ki inneke tuvasilu, fakat sen visal yapıyorsun. Kâle demiş ki inni ebitu, ben akşamladığımda yut'imuni rabbi, Rabbim beni yediriyor. Ve yeskini, ve beni içiriyor. Feklefû minel ameli mâ tutîkûne. Şu halde amelden yana takat getirdiğiniz kadarını yapın demiş. Salat ve selam üzerine olsun. Bu hadis bu bab başlığının ikinci ve son hadisiydi.